Ah Kalbim 304. bölümde neler olacak? Pragya başına avize düşmesi sonucu hastaneye kaldırılmıştı. Doktorlar gereken müdahaleyi yaparlar. Abhi çok korkuyordur. Onun zarar görmesine dayanamaz. Evin yardımcısı Johnsa her şeye şahit olmuştur. Tanu ve Alya'nın Pragya'ya zarar veren kişiler olduğunu Abhi'ye söylemek için hastaneye gitmeyi düşünür. Tanu ise her başı belaya girdiğinde yaptığı gibi Nikhil'i arar ve ondan yardım ister. Nikhil John'u bulur ve kaçırır. Böylece Abhi gerçekleri asla öğrenmeyecektir. Pragya'nın hayatı sonunda kurtulmuştur. Abhi ve King buna çok sevinirler. King'in aklındaki soru işaretleri bir türlü bitmek bilmez. King sonunda o soruyu sorar. Pragya ile aranızda ne var der. Abhi öylece kala kalır. Ne diyeceğini şaşırmıştır. Sizce gerçekleri ona anlatacak mı? Nikhil John'u arabayla vurup kaçar. Fakat o sırada orada olan Kiara her şeyi görür. Polise anlatır ve o kişinin eşkalini verir. Kiara sayesinde Nikhil tutuklanacak mı sizce? Abhi de o esnada Pragya'nın yanına gider. Pragya Abhi'yi görünce çok mutlu olmuştur. Onlar konuşurken içeri Tanu girer ve hiçbir şey olmamış gibi Pragya iyi davranır. Her şey onun planladığından Abhi ve Pragya habersizdir. Bakalım gerçekler ortaya çıkacak mı? Bu heyecan dolu bölümü sakın kaçırmayın.